Keşke ufak bir bahçem olsa da sebze meyvemi kendim yetiştirsem diyorsanız bu haberi dikkatle izleyin. Çorlu'da bir market sahibi bu hayalini evinin balkonunda gerçekleştirdi.
Son zamanlarda birçoğumuzun ortak şikayeti ne yiyeceğimizi bilemememiz. Çünkü yok onun içinde kimyasal var, yok buna G D O kattılar diyoruz ve kafamız karışıyor. Peki çözüm mü? Hemen size çözümü göstereyim. İçinde bulunduğum bu alan işte efendim. Burası bir sera ve evinizde balkonunuza kurabileceğiniz türden ne ararsanız var. Yani domatesi, biberi, salatalığı, bu tarafta meyveleri, çileği, her şey burada mevcut ve yüzde yüz doğal, yüzde yüz sağlıklı.
Yani ben de yıllar önce evimin ön, e, balkonunda başlamıştım zaten.
İlk ne ektiniz balkonunuza?
İlk olarak ben biberle başlamıştım. Üç tane yuvarlak saksıda biberle başlamıştım. Salatalık, domates gibi ürünleri de ekerek devam ettim.
Bu minik serada yok yok.
Bu burada yine gördüğünüz gibi biberlerimiz, domateslerimiz, diğer cins salatalıklarımız ve şurada patlıcanlarımız var.
Patlıcan da yetiştiriyorsun yani.
Tabii patlıcan dahi yetiştiriyoruz. Yani şurada görmüş olduğunuz dokuz kök patlıcan var. Geçen yıl ektiğimiz altı kök patlıcandı. altı kök patlıcandan yaklaşık yirmi beş kilogram patlıcan elde ettik.
Aman efendim Emre iyi güzel anlatıyorsun da böyle bir yeri kurmak zor demeyin. Bunu zaten yapan, hazır teslim eden firmalar var. Peki maliyet mi? Şimdi bulunduğumuz bu alan yirmi metrekare. Böyle bir serayı kurmak istiyorsanız bakın her şeyle teslim fiyatını söylüyorum. dört bin Türk lirası. Aylık gideri ise elli lira. Yani bir kere dört bin liraya verip kuruyorsunuz. Ardından da elli lira, elli lira, elli lira ödüyorsunuz her ay. Besin alıyorsunuz, tohum alıyorsunuz, başka şeyler alıyorsunuz. Motorunuz temizleniyor, su motorunuz ve çok güzel yemekler yiyorsunuz efendim. Neden mi? Doğal çünkü hepsi. İçinde hiçbir katkı maddesi yok.
Balkonlarımız güneş görüyor ise, balkonlarımız cam balkon ise ya da uygun terasımız var ise oralara da seralar kurulabilir değişik ölçülerde.
Ne, neler yetiştirebiliriz mesela?
Aklınıza gelebilecek her türlü sebzeyi yetiştirebilirsiniz.
Seracılığa hobi olarak başlayan Turhan Engin zamanla tüm gıda ihtiyacını buradan giderir oldu.
Ne kadar domates alıyorsunuz mesela bir sezonda?
Yaklaşık olarak buradan yetmiş seksen kilogram bir domates alınıyor.
Salatalık.
Salatalıkta otuz kilogram civarı.
Manava gidiyor musunuz?
Manava çok nadiren gidiyoruz.
Şimdi böyle bir güzel serayı kurdunuz efendim balkona, nasıl bir manzarayla mı karşılaşacaksınız? Şu anda aslına bakarsanız Mayıs ayında olduğumuz için çok fazla ürün yok. Buraya Haziran'da gelseydik öf içeriye giremezmişiz ama ufak ufak da çıkmaya başlamış. Bakın burada mesela salatalık yetiştirmişler efendim, hemen göstereyim. Bakın bakar mısınız efendim? Yani on numara salatalık ve tamamen taze bahçenizde. Şöyle ikiye de bölelim. Şöyle içinde gösterelim. Emin olun manavlarda veya başka yerlerden alacaklarınızdan çok daha güzel bir salatalıktır. Afiyetle yersiniz.
En, en büyük özelliği tabii ki de doğal oluşudur. Yani burada herhangi bir şekilde kimyasal gübre, G D O ve hormon kullanılmadan bu ürünler yetiştirilebiliyor.
Sera kuracak kadar geniş bir balkonunuz ya da alanınız yoksa üzülmeyin çünkü çözümler bitmiyor efendim. Mesela böyle bir çilek ağacı alabilirsiniz. Genişliği on beş santim, boyuysa bir seksen alıyorsunuz efendim. Şöyle bir ağacı, otomatik sulaması da oluyor içinde, yani çok fazla uğraşmıyorsunuz. Böyle güzel güzel çilekleriniz çıkıyor. Taze taze efendim hepsi. Maliyeti ise beş yüz elli lira. Çileğin tadıysa enfes.
Şimdi hocam, e, bu kaç metreye gidiyor hocam?
Yaklaşık yirmi dört metre kadar bulabiliyor fideler.
yirmi dört metre.
Evet.
Duyduk duymadık demeyin.
Evet.
Domatesin boyu yirmi dört metreye gidiyor.
Domates ağacı yani düşünelim.
Tamam.
Şimdi her bir salkımda yaklaşık yedi ile sekiz arasında bir domates oluyor. E, ve bir, e, on on beş santim mesafede salkım oluyor.
Evet hocam.
Tabii taşırken bir kısmı döküldüğünden dolayı, e, evet, dök, evet, döküldü, yani ta-, taşırken döküldü buraya getirirken.
Ha, dökülmeler olabiliyor diyorsunuz. Tamam.
Ama en önemli şey, e, her bir buçuk metrede bir beş kat salkım oluşuyor.
Evet hocam. Tamam.
Her bir salkımın tahmini kilosu dokuz yüz gramla bir buçuk kilo arasında evet domates veriyor.
Domates veriyor. Hocam peki şey, e, gün ışığı falan bir şey istiyor mu?
Günde iki üç saat güneş görse, e, yeter. Direkt güneş görse yeter. E, tabii güneş bunların gıdası.
Anladım. O zaman yani camın önüne e, kapalı alanda, dışarıya değil de iç alanda
Evet, kes, içe tabii özellikle kışın iç alanda, yazın, e, evet, aynen, aynen.
güney cephesine koyacağız. Gün, gün içerisinde gelen güneş ışığı yeterli gelecek ona.
Özellikle İstanbul ortamında butik, e, işte yet-, bitki yetiştirme, butik tarım dediğimiz, butik teknolojik tarım dediğimiz bir yöntem bu.
Evet hocam.
İşte
Ben bu yöntemi çok sevdim hocam. Ee, bize yetiştirip yetiştirip acaba bize her zaman gönderebilir misin hocam?
aynen, aynen, aynen.
Domatessiz kalmayacağım sevgili seyirciler.
<laughs>
Allah'ım binlerce şükürler olsun. Domates benim e, sebzelerin arasında en çok sevdiğim e, sebzedir.
Evet, aynen. Doğal ve organik tadında ve
Bir de şu anda öyle güzel kokuyor ki burası, ben böyle bir şey görmedim.
heh.
Hocam şimdi burada toprağında ne var? Nedir bunun? Topraksız dedik, bu karışım nedir? Çok renkli görüyorum burayı.
Şimdi buradaki, buradaki karışım, pardon, bizim özel malzememiz taş talaştan oluşan, taş talaş ve özel malzeme oluşan, evet, özel bir malzeme.
Tamam. Taş ve talaştan oluşuyor.
E, bu bitki sadece
Bu domateslerle ilgili az önce söylemiştim ya. Hocam topraksız nasıl yetiştiriyor acaba ya? Çok merak ettim yani.
Ben de merak ettim.
O zaman hep birlikte sevgili seyirciler. Başarılı olmuş ya.
ve bu sistemle de yaklaşık bir ton su, normalde toprakta bir hafta bile yetmezken bizimkine yirmi yirmi beş gün bir ton su yetiyor ve su tasarrufu da yüzde doksan.
Yüzde doksan su tasarrufu yapıyor.
Evet, evet, bu seramızın girişi.
O zaman şimdi hocam bu, bu sistem bütün seralara uygulanabilir mi acaba?
Bütün seralar uygun.
Çünkü yani insanlar bu işlere çok ciddi yatırım yapıyorlar.
Seradan ziyade ben özellikle bunu ev hanımlarımız için şey yapıyorum. Balkonlarında, çatılarında çok harika bir şekilde, kendi doğal bir şekilde bütün ürünlerini yetiştirebilir.
Çok. Çok güzel.
Bahçe demektir ya. Her şey var.
Her şey var. Bak domatesleri görüyorsunuz değil mi?
Türkiye'nin bahçesi. Evet ya.
Dalında, dalında.
Şu domateslerin güzelliğine bakın ya.
Evet. Biyoloji öğretmeni ee, Yaşar Özdemir abimiz getirdi.
Şimdi
Şey be, ben şuna yaklaşayım diyecektim ama gösterdi. Bak bak bak, bak domatesler stüdyoda büyüyor bakın.
evet sevgili seyirciler, bak organik olduğu, doğal olduğu nereden belli?
Burada büyüyor.
Oradan e, hocamız dün demişti ki bir takım bunların e, canlıları var. İlaç yaparsanız onlar oralara giremez. Yapmazsanız üzerine tabii onların doğal hakkı var yani.
Ben birini yedim biliyor musun az önce?
Abi, nasıldı? İlk, ilk domatesi siz tattınız Hakkı abi, biliyor musunuz?
Vallahi baya, bayağı lezzet, bayağı... Kimse yemedi mi bugüne kadar?
Yok. Daha dün geldi. Daha dün geldi.
Ha öyle mi?
Evet.
Vallahi bir tane kırmızılaşmış yedim. Hoşuma gitti bayağı.
Afiyet olsun canım abim benim. Şimdi şu mayayı ayırayım.
Şimdi...
Efendim hemen ham e...
Ebru Hanım
Sevgili seyirciler, bahçedeyiz. Domateslerimiz kızarmaya devam ediyor ama tabii önce suyunu veriyoruz. Sonra da e, şerbetini veriyoruz. Evet, burada taş var. Başka ne vardı arkadaşlar? Bir şey daha vardı. Kil miydi? E, tamam, bakalım şöyle taşların üstüne sularını verelim. Bayağı da su istiyor. Çok susamış. Harareti yükselmiş. Güzel. Sudan sonra birazdan da bitki şuruplarını vereceğim. Domatesler büyümeye devam etsin diye. Şöyle. Tamamdır. Önce suyunu veriyoruz sevgili seyirciler. Önce biraz suyunu çekiyor. Sonra da şerbetini vereceğiz. Bakalım domatesler ne durumda? Sevdi mi yerimizi? Şöyle bakıyorum. Şu anda bir problem görünmüyor. Ama e, yeşil olanlar sevgili seyirciler ilk günlerde mesela rengi böyle şu renkteydi. Şimdi yavaş yavaş kızarmaya başladılar. Tadı güzel. İlk domatesleri Hakkı Bulut abimiz tattı, çok beğendi. Dedi ki Oktay Usta tadı çok güzel dedi. Tadına baktı, başarılı buldu.
Güzelliğine bak. Oo, ağaçlarımız tomato tomato.
To- tomato, tomato, ya, ya.
Tomato ya ya. <laughs> Ne kadar güzel yazgı, baksana.
Ya tomato.
Çok güzel, bu ne?
Nasıl, beğendiniz mi domates ağaçlarımızı filan?
Ay, portakal mandalina ağacımız var.
Var, var.
E, limon ağacımız, dom- domates var, her şey, kabak burada şey. Ay muhteşem yeşilliklerimiz var, nane var.
Var, var.
Aman da aman.
Her şey var efendim, her şey var. Mutfağa dair, mutfağa dair her şeyimiz var çok şükür.
Allah. Reyhanımız var, bak nanemiz var. Ona biraz reyhan nane de koyabiliriz aslında. Maydanozumuz var. Muhteşemmiş Oktay Usta. Bayıldım, bayıldım.
Organik teknolojik tarımda evsera modeli. Yıllar süren araştırma sonucu elde edilen yetmişe yakın organik minerallerden oluşan evsera bitki şurupları ile çatıda, balkonda, kış bahçenizde, terasınızda geliştirdiğimiz yeni modellerle teknolojik tarım yapmak artık çok kolay. En verimli topraklarda bir metrekarede ortalama beş kilogram domates alınırken, evsera modeli teknolojik tarım sistemiyle toprak kullanmadan bir metrekarede otuz kiloya kadar domates yetiştirebilirsiniz.
yüzde yüz yerli evsera bitki şurupları ile evsera teknolojik tarımla topraksız ortamda domates, biber, çilek ağaçları yetiştirebilir. Evsera teknolojik tarım sistemi ile kış bahçenizde, terasınızda, balkonunuzda zahmetsiz bir şekilde istediğiniz ürünleri yetiştirebilirsiniz. İster beş metre, ister beş bin metre, istediğiniz her ebatta evsera teknolojik tarım uygulamanız mümkün. Teknolojik hobi bahçesi kurdurmak istiyorsanız, kış bahçenizde, terasınızda teknolojik meyve, sebze yetiştirmek istiyorsanız, çatınızda, bahçenizde, terasınızda, tarlanızda teknolojik tarım yapmak istiyorsanız bizi aramanız yeterli. sıfır beş yüz otuz üç üç yüz kırk iki doksan iki sıfır yedi veya w w w nokta evsera nokta com. Arayın, hemen kapınıza gelsin.
Bir devlet okulunda görev yapan biyoloji öğretmeni öyle bir şey icat etti ki inanmayacaksınız. O icat bir bitki şurubu.
Türk mucitler de boş durmadı. Biyoloji öğretmeni Yaşar Özdemir'in on beş yıl süren çalışmaları sonucu ortaya çıkan evsera şurubuyla sebze ve meyveleri suda, kumda, hatta taşta bile yetiştirebilmek mümkün.
Topraksız tarım artık bilim kurgu
Hatta bu teknolojiyi İstanbul Okulu'nun öğrencileri çoktan
Çünkü balkonunuzda nanoteknolojiyle, yani topraksız tarımla istediğiniz her şeyi yetiştirebileceksiniz.
Hormonsuz olarak ve çok basit bir şekilde yapıyorlar bunu.
Bir ilkokul biyoloji öğretmeni ise bu hevesi doğal ortama taşıdı. Öğrencilerine topraksız tarımı öğretti.
İstedikleri meyve ve sebzeyi çok ucuza mal edebiliyor.
Pet şişelerde çilek, domates ve fasulye yetiştiriyorlar.
Üstelik evde sera uygulamasını herkesin yapması mümkün.
Yapay gıdalardan korkuyoruz fakat onlara da mahkumuz. Köylerimizde yediğimiz o mis gibi taze sebze meyvenin de tadını unutamıyoruz. İşte tüm bunları bir Türk biyoloji öğretmeni düşündü ve dünyada bir ilki gerçekleştirdi.
Günümüzde ekilebilir tarım alanlarının oldukça azaldığı bir ortamda e, insanlar için bahşedilen en büyük nimetlerden birisi de topraksız tarımdır. Topraksız tarım toprağa göre yaklaşık on kat fazla bir e, besin alınabilme, on kat fazla bir e, ürün alınabilme yöntemidir. Örneğin şu anda resimde görmüş olduğumuz çilekler, e, bir çilek ağacı görünümü verilmiş ve onlarca kilo besin e, elde edilmiş. Bu bir bayimizin,
Evet, çileklerimiz Çorlu bayimizin.
Evet, bitkiler için en önemli özelliklerden bir tanesi de yaşayabileceği, en, yaşayabileceği bir ortamdır. Bunlar kışın e, sıcak, yazın serin bir ortam oluşturması lazım. Özellikle on iki ay boyunca ürün almak isteyenler için kapalı bir ortam sonucunu alabilmek var.
şansına sahipsiniz. Bitki yetiştirmenin önemli özelliklerinden bir tanesi, demin söylemiş olduğum gibi bakın orada arılar tarafından döllenilen bir e, ortam olursa veya hafif bir rüzgarlı bir alan olursa veya vantilatörle bu ortam havalandırılırsa belli zamanlarda, özellikle sabah güneşi doğmadan önce e, döllenme sağlanabilir.
Evet, salatalıklar gölgelemiş.
Kapalı ortamlarda, açık ortamlarda buna ihtiyaç yoktur. E, yine görüldüğü gibi domates e, e, saksılar yirmilik saksılar içerisinde yetiştirilmekte.
Özellikle şu salkımda ki bulunan şey iki buçuk kilodan fazla.
Yaklaşık e, her bir domatesin e, üç yüz dört yüz gram olduğu bir şey yapılırsa e, resimdeki görülen bir domateste sekiz tane şey var.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane domates var.
O da üç üç buçuk kiloya yakın bir salkımda domates elde edilebiliyor ve her bir e, katmanda on beş yirmi santimetre e, yükseklikte bir salkım öbeği oluştur, oluşuyor bu domateslerde.
Biliyor.
<clears throat> Yine bu domateslerin yirmi yirmi dört metreye kadar yükselebiliyor ama genelde seranın durumuna göre e, bunların uç kısımları kapatılıp kesilip belli müddet sonra e, domateslerin dolgun hale getirilmesi sağlanabiliyor.
Görüldüğü gibi her bir salkım ortalama bir buçuk, iki kilo, bir buçuk kilo yakın bir salkımda domates var.
Yine bu domatesler e, profesyonel üreticiler tarafından e, kimyasallarla doldurulabiliyor. Ama bunlar tabii